Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda SONOFF marka S N Z B sıfır altı P Zigbee İnsan Varlığı Sensörü akıllı radarlı alanınızı sorunsuz bir şekilde aydınlatmanızı ya da size bilgi vermesi gereken hareket sensörüdür. Bu cihazımız varlık algılama beş nokta sekiz gigahertz mikrodalga radarına dayanarak hareketi veya sabit kişiyi algılar. Yaklaştığınızda ışıkları otomatik olarak açar ve siz ayrılana kadar ışıkları açık tutarak ışıkların her zaman size eşlik etmesini sağlar. Bu cihazımız ister hırsız kontrol amacıyla telefonunuza ya da bir alarm sistemi devreye sokmada kullanabilirsiniz ya da bir lambanızı ofisinizde misal kapıyı açtığınız zaman sizi hareketinizi gördüğü zaman buradaki sistem ile buradaki ürünleri, akıllı röleleri kullanarak lambaları yakabilirsiniz. Ya da bir ofisi normal çıkışınızda aydınlık olsun. Belirli bir süre sonra ofisin komple aydınlatmasını kapatması istiyorsanız bu hareket sensörünü kullanabilirsiniz. Bunu şimdi sizlere önce telefona uygulayacağız. Daha sonra ise sizlere görselini göstereceğiz. Şimdi ise cihazımızı telefonumuza tanıtacağız. eWeLink uygulaması ile kullanıyoruz. Bunu önce telefonu tanıtacağız. Daha sonra bir senaryo yazarak sizlere nasıl çalıştığını göstereceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Cihazımızı şimdi kutusundan çıkartalım. Kutusunda normalde bir tane kitapçık çıkmaktadır. Biz daha önce açtığımızdan dolayı kitapçığın içerisine koymadık. Ve içerisinden şu şekilde kablo çıkıyor. Ayrıca montaj için bu şekilde aparatlarımız çıkmaktadır. İçerisinde adaptör çıkmıyor. Adaptörünüzü harici olarak kendiniz bir yerlerden temin ediyorsunuz. Normalde cihazımızı isterseniz bu şekilde mıknatıslı bir parçası var. Bunu da bu şekilde bir oturtarak sağa sola çevirerek açısını kontrol edebiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımı yapılabiliyor. Ya da şu şekilde içerisinde bir tane vida ve bir tane metal parçası var. Böyle duvara ya da e, ahşap kısımlarına bunu monte ediyorsunuz. Daha sonra alt sehpasını bu şekilde yerine takıyorsunuz. Bu şekilde sabit kalıyor. Bunu da yine aynı şekilde istediğiniz gibi açı vererek kullanabiliyorsunuz. Biz şimdi bu metal parçasını kenara koyacağız. Daha sonra telefonumuzda biz bunun kurulumunu gerçekleştirelim. Kurulumundan sonra senaryo oluşturarak sizlere e, hareketini nasıl kullanacağını göstereceğiz. Bunu ise normal Type-C e, soketi mevcut. Buradan Type-C soketi takıyorsunuz. Bunu da adaptöre takarak bu şekilde kullanımını sağlıyorsunuz. Şimdi fişimizi takalım ve cihazımızı deneyelim. Enerjimizi verdiğimiz zaman cihazın burada ışığı yanıp sönmektedir. Şimdi ise uygulamamıza giriş sağlıyoruz. Uygulamaya giriş sağladığımız zaman sağ şöyle tuşa basarak bizim cihazımızı artık Zigbee Bridge cihazımıza tanımlıyoruz. Bu cihaz tek başına kullanılamıyor. Bunu ara protokolü olarak biz araya Zigbee Bridge cihazımızı kullanıyoruz. Daha önce tanıtmış olduğumuz Bridge cihazımızın içerisine giriş yapıyoruz. İçerisine giriş yaptığımız zaman aşağıda görmüş olduğunuz ekle tuşuna basıyoruz ve şu an tarama yapıyor. Biz de şu esnada buraya tuşumuza beş on saniye kadar basıyoruz.
Tuşumuzu bıraktık. Şu an cihazın bulmasını sağlıyoruz. Cihazımız bulunduğu zaman şurada sıfır cihazlar bulundu diyor. Burada bir cihazlar bulundu. Geldiği zaman cihazımızı bulmuş bulunmaktadır. Evet, görmüş olduğunuz gibi bir cihazlar bulundu diyor. Sonraki diyoruz. Sonraki dediğimiz zaman bakın aşağıda bizim normalde S N Z B sıfır altı P cihazımız geliyor. Ve buna bir kere üstüne tıklıyoruz. Burada şu anda en son on sekiz yirmi beş ellinci saniyede mevcut kişi algılanmış. Şimdi bunun ayarlarını sağlayalım. üç noktaya basıyoruz. Burada isme geliyoruz. Ben burada isimdeki normalde şu kodları silmiyorum. İleri lazım olur diye. Sadece başına ben bundan normalde müstakilde oturduğumdan dolayı merdiven boşluğuna koyacağım. Merdiven boşluğu hareket sağladığı zaman bana uyarı gelmesini istiyorum. Ben de o yüzden buraya merdiven boşluğu diyeceğim. Kaydet diyoruz. Daha sonra hassasiyet kısmına geliyoruz. İlk etapta hassasiyeti orta çıkıyor. Biz bunu yüksek yapıyoruz ve kaydediyoruz. Daha sonra algılama süresi var. Algılama süresi saat, dakika ve saniye içerisinde mevcuttur. İlk ayar yaptığımızda bir dakika olarak geliyor. Biz şu anda kısa süre deneme yapacağımız için şu anda burada bakın on beş saniye, minimum on beş saniye var. on beş saniye seçiyoruz ve kaydediyoruz. Bu normalde ilk algılama yaptığında on beş saniye boyunca çıkış veriyor, yani uyarı veriyor. Bildirim almak. Bildirim almayı sonra ayarlayacağız. Şu şekilde ayarladık. Şimdi geri geliyoruz. Şimdi bir tane senaryo yazalım. Şöyle yapacağız. Senaryoya gelmek için buradaki ana sayfamıza geliyoruz. Senaryo diyoruz. Senaryoyu manuel yapacağız. Şimdi kurun. Ekle. Akıllı cihazlar. Merdiven boşluğu. Orada kimse yok. Mevcut kişi. Mevcut kişiyi gördüğü zaman bana akıllı cihaz seçiyorum. Bir kez cihazımızdan alarm versin. Sesli alarm. Bunu yükseltiyorum. Bunu şu an duymayabilirsiniz. Çünkü bu bizim cihazımız şu andaki oturma odasında. Buradan ses çıkmayabilir. Kaydet diyoruz. Buradan da kaydet diyoruz. Tekrar kaydet diyerek burada bize bir isim ver diyor. Biz de şuraya hareket yazalım. Kaydet diyoruz. Bitti. Şimdi eve geliyoruz. Burada şu an mevcut kişi olarak ekranımıza gözüküyor. Biz bunu şöyle karşıya doğru ayarlayalım. Ve buradan çıkalım. Bizim bu arada durmamıza gerek yok artık. Buradan çıkıyoruz.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi orada kimse yok diyor. Şimdi ben mutfağa doğru giriş yapıyorum. Bakın beni gördüğü gibi mevcut kişi olarak algıladı ve bizim cihazımıza şu an ses olarak veriyor. Sesi az önce biraz duydunuz. Oturma odasına doğru gittim. Şimdi tekrar mutfağa doğru gidiyorum. Bakın mevcut kişi olarak gösteriyor. Şimdi buradan yine tekrardan çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine orada kimse yok diyor. Tekrardan odaya giriyorum ve beni gördüğü gibi mevcut kişi diyor. Biz on beş saniye ayarlamıştık. on beş saniye kadar bu şekilde ikaz veriyor. Uyarıyı görmüş olduğunuz gibi duydunuz. Uyarıyı duydunuz zaten. Şimdi artık hareket sensörüne doğru gidiyoruz. Bizim bu sistemimizde hareket sensörünü ister bir hareket algılandığı zaman alarm vermeyi ya da biz şu şekilde akıllı röleler kullanırsak bunlara çıkış verdirerek bir lamba yakmayı ya da e, ikaz uyarı sirenleri var. Onlar gibi alarmlar bağlayabiliriz. Bu şekilde hırsızı e, evimizden uzaklaştırabiliriz. Ya da biz burada hareket gördüğü zaman lambamızı komut verebiliriz, lambamızı yakabiliriz. Ya da dediğim gibi bir ofis var ise ofisinizden karanlıkta çıkmak istemiyorsunuz. Buradan süre ayarlıyorsunuz. Sizi görmediği zaman beş dakika sonra lambalarınız otomatikman sönüyor. Bunları istediğiniz gibi buradaki cihazlarımız ile ayarlayabiliyorsunuz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da sizce faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.